Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün elime yeni aktif çalışan redeem kod ulaştı. Bu kodu bugün sizlerle beraber paylaşacağım ve ayrıyetten oyundaki yeni etkinlikleri bahsedeceğim. Video başlamadan önce arkadaşlar daha fazla bu tarzda bedava eşya alma, ödül alma gibi videoların gelmesi için lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bu redeem kodların belli bir limiti oluyor arkadaşlar. Bu limiti dolmadan kullanmak, hesabınızı aktifleştirmek için lütfen abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapın ki attığım videolara anında haberdar olun. Önce siz redeem kodları kullanın ve limiti dolmadan hesabınıza ödülünüzü alın. Bazı arkadaşlar videomuzu geç izliyor, redeem kod videomuzu. Ondan sonra yorumlarda bana saydırıyor. Diyor ki kodun çalışmıyor diyor. Halbuki çalışıyor, sadece limiti dolmuş oluyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, profilime geldim, görmüş olduğunuz gibi buradan hemen ID'mi kopyalıyorum. Siz de ID'nizi kopyalayın. Şimdi hemen redeem code sitemize girelim. Evet, Redemption Center yani redeem kodları girdiğimiz sitemize geldik. Görmüş olduğunuz gibi başta karakter ID diyor. Yine her zamanki gibi oyundaki ID'mizi şöyle hemen yapıştırıyoruz. Redemption Code diyor arkadaşlar. Buraya da benim sizlere vereceğim şimdiki kodu gireceksiniz. B şöyle büyük harflerle Q F T Z B Z D A arkadaşlar. Kodumuz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Doğrulama kodumuzu hemen şöyle yazmak istiyorum. 5384 arkadaşlar. Redemption kodumuzu da yazdık. Doğrulama kodumuzu da yazdık. Hemen şöyle redeem dedim. Görmüş olduğunuz gibi redeem reward yani kodumuz çalışıyor. Redeem it dedi. Şu an ödülümüz oyunumuza yüklendi. Bu arada sitenin linkini açıklama kısmına ben bırakmışımdır. Eğer bırakmayı unuttuysam Google'a pubg mobile redeem yazarak bu görmüş olduğunuz siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Oyunumuza geldik. Görmüş olduğunuz gibi sağ alt kutuda mesaj kutum yanıyor arkadaşlar. Hemen şöyle giriyorum. Bakalım ödül bize neyi vermiş. Bir tane ödül geldi ve bu ödül de paraşüt arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Oppo paraşütü 7 günlük, gayet güzel arkadaşlar, iş görür. UC'yi yatıramayan kardeşlerimiz, abilerimiz için bu gerçekten işe yarar bir şey. Şöyle hemen paraşütü sizlere göstereyim. Oppo'nun görmüş olduğunuz gibi paraşütü arkadaşlar. Gayet güzel bence. Evet arkadaşlar, size bir de şöyle bu UC Station'dan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar burada döndüre bastığınız zaman bedavaya döndürebiliyorsunuz bunu. Size UC'de indirim sağlıyor. Mesela şu an 89.99 TL yani 90 liraya bana 792 UC veriyor. Yani şu an bana çok da indirim yapmış olmadı. 90 liraya işte 800 UC indirim yaptı. Hayır teşekkürler diyorum. Şöyle hemen tamam dedim. Şuradan tekrardan döndüreceğim. Çünkü günde iki defa döndürebiliyorsunuz diye biliyorum ben. Bu sefer de bak 90 liraya 990 UC verdi. %150 bonus yaptı bu sefer görmüş olduğunuz gibi. UC'yi satın alacağınız zaman eğer UC Station varsa kesinlikle buna girip buradan kontrol edip arkadaşlar buradan döndürün ve UC'lerinizi buradan bonuslu bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Oyunda etkinlik kısmının üstünde ama bu her zaman olmuyor. Şu anda ayın 28'ine kadar Bu bizlerle olacakmış. Haberiniz olsun, 28'inden sonra olmayacak. Eğer UC'yi alırsanız dediğim gibi kesinlikle buraya girip bonuslu bir şekilde almayı unutmayın arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar şöyle etkinlik kısmına giriyoruz. Önerilenlere geldiğim zaman burada şöyle sizlere göstereyim. Beta testi daveti diye bir şey var arkadaşlar. Bu daha önceden yine vardı. Tekrardan yine gelmiş. Buna hemen giriyoruz. Sizlere göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar beta testi sunucusu için kod oluşturuyorsunuz kendinize. Bu kodu kimseyle paylaşmayın. Burada da yazıyor zaten. Ben de onun için şimdi oluşturmayacağım. Beta testini indirdiğiniz zaman PUBG Mobile'in arkadaşlar buradaki kodla beraber oraya gireceksiniz. Kodu zaten orada size isteyecek. Bu kodu oradaki beta sunucusuna gireceksiniz ve bu hesabınızı oraya bağlayacaksınız. Ve bağladığınız zaman, beta testine giriş yaptığınız zaman, indirdiğiniz zaman test ödülleri kısmından buradan bu ödülleri alabiliyorsunuz. Mesela Gotik Beyefendi giysisi var. Gotik Beyefendi şapkası var. Malzeme sandığı kupon parçacığı var 5 tane. Klasik sandık kupon parçacığı 3 tane. Gotik hanımefendi giysisi ve gotik hanımefendi kurdelesi var görmüş olduğunuz gibi. Dediğim şeyleri yaparak buradaki eşyaları kazanabiliyorsunuz ama bunlar süreli arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Yani eğer süreli eşyaya ihtiyacınız yoksa hiç boşuna uğraşmayın, yapmayın, gerek yok. Ama beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse dediğim gibi beta testine girerek orada indireceksiniz. Sizden kod isteyecek. Etkinlik kısmından buraya geleceksiniz. Kod oluştur diyeceksiniz ve buradaki kodu beta testine yazacaksınız. Bu kadar basit. Sonra bu hesabınızı oraya bağlayacaksınız otomatikmen ve buradan gelip ödüllerinizi alabileceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldi. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.